T V Bolu nokta com.
Var herhalde nerelere şey karşılıyor.
Ne, ne güzel böyle.
Biz Demirciler Köyü'nün gelinleri olarak kırk dokuz kadın hep birlikte, birlik beraberlik içinde Demirciler Gelincik Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni kurduk. İki yıllık bir geçmişimiz var.
Kooperatifimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın önerisiyle kurduk ve inşallah Sayın Valimizin destek, Sayın Büyüklerimizin destekleriyle burada tüm halkımıza, Doğu halkına hizmet vermeye uğraşacağız.
Bakanlığımızın buraya bu desteğinden sonra gerçekten bir kooperatiflerimizin güçlenmesi, kadın kooperatiflerimizin güçlenmesi, e, yöresel ürünlerimizin, unutulmuş yöresel ürünlerimizin tekrar tüketicilerle buluşması, insanımızla buluşması anlamında çok güzel bir proje oldu. Proje oldu.
Ee, Gelincik Hanımoğlu Kooperatifimizin bu güzel mekanı e, inşallah Bolu'muza hayırlar getirir. Ben hepinize saygılar sunuyorum.
İnşallah bir marka değeri olur. Bolu bu değeriyle anılır, tanınır.
Az sermaye ile bu kooperatiflere üye olabilirsiniz. Herhangi bir yerde çalışsın çalışmasın, hanımlarımız başta olmak üzere inşallah erkeklere şamil olarak da bu tür şeyler gelişir. Hanımlarımız başta olmak üzere bu kooperatiflerimizin kahramanları olarak hem gelenek göreneklerimizi yaşatıyorlar, hem kendileri dar sermaye ile dahi olsa bu işe giriyorlar, önemli kazanımlar elde ediyorlar.
Sayın Rektörüm, Sayın Valim. Sayın Rektörüm.
Bir belge.
Buradayım, buradayım. Sayın Valim.
Bolu, Sayın Ömer Kaya, Sayın Candan Umut Özden.
İşten geçiyoruz. Üretmenin, e, katma değerin, kazanmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Teşekkür ederim. Şeref duydum.
Hadi bıraktık.
Evet.
Hadi hayır olsun. Ya Allah, bismillah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çekelim.
Kaçta yapalım? Bir eli balda falan zannediliyor ya, öyle değil yani. Gayet mütevazi bir yemek.
Evet, soğan.
Al.
T V Bolu nokta com.